Merhaba arkadaşlar, Örgümü Dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle bir paspas çalışması yapacağız. Uzun bir süredir yapmıyorduk bu şekilde bir çalışma. Bakın çok güzel oldu. Şöyle göstereyim yakından sizlere. Böyle pıtır pıtır duran bir çalışma. Umarım sever ve beğenirsiniz. Arkası da bu şekilde arkadaşlarım. Böyle kaymayan çok güzel kullanışlı bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Evet, ihtiyacımız olan malzemeler, öncelikle şöyle bir halı kaydırmazım var arkadaşlarım. Bu halı kaydırmazlar hakkında yukarıdaki i yerine basarsanız oradan bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. İnce bir halı kaydırmaz kullandım. Sebebi ise ipimin ince olması. İpimi hatta iki kat yaptım. Şöyle Alize Superlena Tığ Color isimli bir ip arkadaşlarım bu. İki kat yaptım arkadaşlar. Bir içinden çıkardım. Bir de dışındaki normal gelen ipi çıkardım. Ve şu şekilde iki kat olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Lif ipleriyle de yapabilirsiniz. Tığ iğnemiz olacak. Bakın şöyle göstereyim. Tığ iğne arkasına ipimizden taktım. Ve sadece bakın hiçbir renk karıştırmadan, tabi siz dilediğiniz ipi ile de yapabilirsiniz bu çalışmayı arkadaşlar. Daha önceki yapmış olduğum kanalımda çalışmalar da var. Şimdi bakın tığ iğnem de bu şekilde artık bulabiliyoruz arkadaşlar. Her yerde var. Temin edebileceğinizi düşünüyorum. Şöyle hemen başlamak istiyorum. Bakın kenarı da şu şekilde duruyor. Gayet güzel. Ayrıca bir kenar yapmanıza da gerek yok. Şöyle göstereyim hemen. Başlayalım arkadaşlar. Evet, iki kat olarak ipimi alıyorum ve kenarından başlıyorum arkadaşlarım. Şuradan takıyorum. Önce ipimizi bir tutturuyoruz şu şekilde ve bütün deliklerden hiç sıra atlamadan arkadaşlar. Hiç atlamadan iki defa iki defa alarak kenar olduğu için 2 2 içerisinden çıkartıyorum ve çekiyorum bir miktar. Bu isterseniz hiç çekmeden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu kadar yükseltmenize gerek de yok. Şöyle hepsinden 2 2, bakın 1 ve 2.
Şu şekilde 1, 2. Bakın çok kolay bir yapıma sahip ve de çabuk da böyle ilerleyen bir çalışma. Umarım seversiniz arkadaşlar. Evet, 2 2 hepsinden alıyoruz ve diğer tarafa kadar gidiyoruz. Evet, şimdi sona geldik. Hemen oraya da aynı şekilde bakın iki tane yapıyorum. Ve şimdi biraz küçültelim şöyle. Bakın şu gördüğünüz ipi, bunu çekiyorum. Bu şekilde çekiyorum. Şu ucunu getiriyorum ve şuradaki ipime şu kenarına herhangi bir yerine tutunuyorum. Bu ilk başta bu şekilde yapmamız gerekiyor. Bu şekilde tutundum. Ve yine bakın şöyle göstereyim. Çekiyorum arkadaşlar içerisinden. Bunu farklı renklerde yaparsanız da farklı bir görünüme sahip olur arkadaşlar. Bu içinden geçen ipimiz. Şimdi geri dönüyoruz arkadaşlarım. Şöyle gevşek bir şekilde bıraktık. Bakın bu kenar artık bu şekilde kalacak. Şimdi geri dönüyorum. Şu şekilde tutuyorum. Ve ilk kenardan alıyorum bir tane. Yine yükseliyorum bir miktar. Ve hemen yanındaki yerden bakın tam şuradan az bir şey büyütelim. Evet, şuradan giriş yapıyorum.
Ve buraya bir tane, sonra bir tane de hemen yanına aynı yere içerisine 2 2 doldurarak gidelim arkadaşlar. Yani ipimiz ince olduğu için 2 yaparsanız daha böyle dolgun dolgun daha güzel durur arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. 2 tane 2 tane doldurarak diğer tarafa gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bakın geldim yine 2 2 doldurarak sona geldik. Şu şekilde şunu da içeriye doğru direlim. Evet, bakın son kaldı. Buraya da geliyorum yine kenar kısmına geldim, aldım bir tane. Sonra kenarından şu şekilde alıyorum. Diğer kenarında iki tane yine dolduruyorum ve ipimizi artık çekiyoruz arka taraftan. Şöyle hemen çekelim. Ve bakın şöyle bir görüntü elde edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın bu yatık duruyor. Hiç telaşlanmayın. Bir sonraki sırayı yaptığımızda bu yine böyle duracak. Yani şuradaki gibi, gördüğünüz gibi duracak arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, ikinci sırayı da bu şekilde tamamladıktan sonra hemen üçüncü sıraya geçiyoruz. Onu da bakın hemen şuralardan, tam buralardan alıyoruz arkadaşlarım. Bakın şöyle tuttuk. Şu görmüş olduğunuz boşluklardan ikişer tane doldurarak şöyle tutayım, göstereyim sizlere. Bakın şöyle çevirdim. Hemen tığımla ilmeğimi çıkartıyorum. 1 ve 2. Hemen devam ediyorum yanına. Bak bu şekilde diğer tarafa kadar gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle alalım. Ve hemen yan tarafına doğru devam ediyoruz. Şuradan aldım.
Evet, bu şekilde yaparak bu sırayı da tamamlamış olacağız arkadaşlar. Ve bakın 3. sırada hemen içerisinden yine geçirelim. 3. sıranın da durumunu görmüş olun. Nasıl göründüğünü. Şöyle bakın. Şöyle bir görüntü elde ediyorsunuz. Bence çok güzel. Yapımı da kolay. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Evet, bugünlük de Örgümü Dediniz kanalından bu kadar. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım.